Bir darbe girişimi oldu. Darbe gerçekleşemedi henüz. Yani başarıya ulaşmadı. Mısır'da özgür iradesiyle halk Mursi'yi seçti. Tabii Mursi demek sadece halkın seçtiği bir lider anlamına gelmiyor dünyada. Mursi demek Kudüs'e giden yolun genişlemesi demektir. Kudüs aşkının artması demektir. Çünkü Mursi'nin bir iradesi var. Ve İsrail bundan cidden rahatsız oldu. Çünkü Gazze'yi ve Refah kapısını önemseyen bir liderdi. Ve halkın çoğunluğu da buna oy verdi. Bu demek ki Mısır halkı artık Gazze'yle, Batı Şeria'yla, Kudüs'le, daha doğrusu İsrail'in işgal ettiği Filistin topraklarıyla yatıp kalkıyor. Bunun üzerine özelde Amerika ve İsrail olmak üzere bu konudan rahatsız olan bütün çevreler Mursi'ye darbe yapmak için bir plan içerisine girdiler. Esasen pişti oldular. Hani oyunda bir tabir var ya. Mursi yanlıları bunu fark etti, tedbirlerini aldılar. Ama medyayı çok iyi kullandı. Ordu, Amerika, İsrail yandaşları sadece Tahrir'deki 300-400 bin insanı gösterdiler. Oysa Mısır'ın her tarafında milyonlarca insan Mursi desteği için sokaklara dökülmüştü. Bunu göstermediler. Dikkat ederseniz İhvan-ı Müslim'e bağlı ve diğer gruplara bağlı özel TV kanallarını kapattılar. Sonra devlet televizyonunu kapattılar. Böylece sadece Tahrir Meydanı'nda görüntü olsun, Mursi hakikaten istenmiyor, ordunun müdahalesi meşru olsun istenildi. Ama halk buna karşı çıktı. Bizler de buna karşıyız ve halkın iradesi bize onur verdi. Halkın iradesi gerçekten bize umut verdi. Kefenlerimizi giydik dediler ve Mursi'nin yanında yer aldılar. Bu arada bizi en çok üzen de tabii. Burada söylüyorum. Bu herkese örnek olsun. Bu ülkedekilerine de örnek olsun. Başka ülkelerindeki de örnek olsun. İktidara yaranmaya çalışan ilim adamları bizi üzdü. Ve ordu komutanının yanına dikilip o sünnete uygun uzattığı sakallarla beraber Amerika ve İsrail'in istediği şekilde beyanat verdiler. Ve bazı Mısırlı siyasetçiler, yine askerden bazı kişiler bir özel toplantıda 5 aşamalı bir karar aldılar. Bu kararlardan bir tanesi şuydu. Öncelikle kalabalıklar toplanacak. İkinci aşamada bu kalabalıklar İhvan-ı Müslim'in teşkilatlarını ve parti teşkilatlarını yağma edecekler, yakacaklar, binalarını yıkacaklar. Üçüncü aşamada Sivil unsurlar, yani askerler ve polisler meydanlara inecek halkmış gibi ve karşı tarafa saldıracak. Mursi yanlılarının diğerler arasında bir çatışma oluşturacak ki işte bir darbe ancak olursa bir iç çatışma önlenebilir denilecek. Amerika dördüncü aşamada uyarılarda bulunacak, iç savaş olmasın diye. Beşinci aşamada da ordu yönetime el koyacak. Fakat son olarak da şunu söyleyeyim. İsrail ordusu bugüne kadar, affınıza sığınıyorum, Mısır ordusu bugüne kadar İsrail'le yapmış olduğu bütün savaşları kaybetmiştir. Ama içe dönük yapmış olduğu bütün darbeleri de şu son darbe hariç başarmıştır. Demek ki Mısır ordusu aslında İsrail'e karşı kurulan bir ordu değildir. İsrail'e karşı olan iradenin iktidara gelmesini önlemek için kurulan, kontrol edilen bir ordudur. İnşallah ordu içerisindeki iyi niyetler de bu gerçekleri görür ve Mursi'nin yanında yer alır.